Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa vaktinizi alacağım. Yıllardır içerik ürettiğim Nowa TV kanalının yanına bir kanalım daha eklendi. Masif ismindeki bu kanalda Unturned'a az çok benzeyen Rust oyununu oynuyorum. Seriler yapıp bunları sezon şeklinde sizlere aktarıyorum. Destek amaçlı açıklamadaki linkten kanala gidebilir, abone olabilir, destek amaçlı videolara like ve yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Slime'lar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Kireç ve namı değer Dede var. Bu ekiple sunucu sunucu geziyoruz, bir şeyler yapıyoruz artık. Bugün ne yaptık? Bugün güzel bir çiftliğimiz var elimizde. Açıkçası çiftliğin tamamını biz yapmadık. Doğruları konuşmak gerekirse. Ya bizim yaptığımız yerleri açıkçası söylüyorum ama burayı biz yapmadık. Burası sunucuda oynayan çiftçilere ait. Biz burayı kullanarak bir video çekeceğiz. Burada tarlada bayağı ekinimiz var. Bayağı hasat edilecek ekinimiz var. Bunları hazırladık. Bunları şimdi hasat edeceğiz ve şehirde artık ne yaparız? Manava mı satarız? İşte Burger King'e mi satarız? Yoksa admin'e mi satarız bilmiyorum. Bir şekilde bunları paraya çevirmeye çalışacağız. Beyler şimdi hangilerini... Ne yapıyorsun oğlum?
Saklanıyor.
Niye?
Öyle.
Peki. Şimdi bakalım. Bir ekmekleri, buğdayları hasat edelim. Yukarıda yataklar vardı. Doğru. Şu ateş yanıyor bir yerde. Nerede o? Heh. Ben şunları bir hasat ediyorum o zaman. Şimdi hasat etmeden önce önemli bir nokta. Skill'imiz full mü? Tabii ki max skill var serverda. Max skill olduğu için full arkadaşlar. Şimdi wheat'leri, buğdayları hasat ediyoruz. Beyler dökülüyor galiba. Dökülenleri siz alın. Dökülmeye de bilir, bilmiyorum. Dökülürse al Gökberk. Evet, döküldü. Şimdi bunları ekmek yapsak mı? Gökberk şunları... Lan oğlum yeme onları. Ver bakayım. Ver birazını. Tamam, üstümde oldu. Şimdi. Ben arabaya dolduruyorum bunları. Çiftliğimiz. Çiftliğimizin arabası bu da. Bu serverda çiftlik bayağı önemli. Herkeste çiftlik var. Serverın haritası da bu arada bayağı şekil. Haritayı değiştirmişler. Yani sonunda RV haritasından kurtulan bir server daha. Bunları dolduralım şimdi wheat'lerimizi. Wheat sunucuda en fazla para eden ekinlerden bir tanesi. Bunu ekmek yapıyoruz. Ekmekle de Hamburger falan yapabiliyoruz. Sen niye neyi çekiyorsun evladım? Sen neyi çekiyorsun?
31.
Al buradan ye. Şunları da koyalım.
Versene lan onu.
Al.
Gatsa
Yemeyen var mı yemeyen? Al. Attım, yiyin. Burada da wheat'ler var. Bunları satmayalım. Bunları yine çoğaltırız. Tarım işine nasıl başladınız derseniz tarım işine kitle veriyor zaten. Kitle başlayabiliyorsunuz. Bir de şey var. Şurada şimdi göstereceğim. Dede. Şunları bir eksene, ben diğerlerini...
Ha.
Oğlum yeme şunları ya. Pazo zararsın amına. Bunları ek ver buğday yerine. Onları büyütelim tekrar. Katlayalım onları. Şimdi burada arkadaşlar burada satabiliyoruz mesela 50 şeye. Hatta tomatoları satalım. Bakın gelin. Tomatoları satalım. Bayağı bir XP kaldırabiliyorsunuz. Ama diğer oyunculara da satabiliyoruz. Mesela Kıraç. Ne kadardı şurada fiyatı? Şurada fiyatı ne kadardı?
Bakayım.
Please look. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne satıyoruz? 50 ile 80-100 arası değişiyor.
70, 71, 72, 73, 74, 75.
200'e de pumpkin.
75 tane var. Yani 150 tane var burada.
<unintelligible> Aynen 50'lik.
Wheat'in tanesi ne kadar? 50 mi?
50.
150 çarpı 50. Hemen bir hesap makinesi.
750 falan. Pardon 7500 falan.
700. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakalım.
7500 bana güven.
Evet, 7500 XP yapıyor. Mesela biz bunu 10.000'e satmayı çalışacağız normal oyunculara. Çünkü bu karlı bir iş değil ama Pumpkin galiba en karlısı Pumpkin miydi? Yok, Corn mu? Aynen Pumpkin.
Pumpkin.
Pumpkin 200'ü. Pumpkin'i NPC'ye satacağız arkadaşlar. Çünkü Pumpkin'e bu kadar parayı serverda kimse vermez. Ama Wheat'e verebilirler. Niye? Ekmek arası yapılıyor onunla. Pumpkinler nerede? Pumpkinler burada. Evet, pumpkin bu arkadaşlar. Pumpkinleri şimdi hasat ediyoruz. Bakalım kaç XP çıkacak. Pumpkinler. Oğlum yeme ya. Gel bakayım.
Satmadan önce baksana kaç tane var.
Bakayım. 100, 100,
Buradan bak, buradan bak. Onu sayayım.
126.
Bende 104 tane.
Go.
Makroyla satıyorum anca satıyorum.
Benim bitti. Ne kadar XP'm var? 25.000. Sende?
21.000.
Güzel. Başka ne vardı? Corn da para ediyordu galiba. Açıkçası corn'la da hiçbir şey üretilmiyor arkadaşlar. Yani corn'la da bir yemek falan yapılmıyor maalesef. Hani ekmek arası falan, haşlama falan bir şey yapılmıyor. Yani çok fazla bir şey yapılmıyor. Öyle antin kuntin bir iki yemek var. Onun dışında corn çok saçma bir ürün yani bu oyunda açıkçası. Yeniliyor bu sadece yani. Bunu yemek faydalı. Bakın şimdi mesela ne kadar su verdi?
Popcorn yapamıyoruz mu lan?
15 su verdi. Yani survival'da bile biz bunu üretmiyoruz yani açıkçası.
Yemeyin lan. Yeme lan.
Suyu dolduruyor mu? Şimdi bunları da satıyoruz.
Kaç tane var?
100 lira.
Ha bende de tam 100 tane vardı.
Sattım, 30.000 XP oldu bende. Oğlum şu yan taraftaki çiftlik yere sızamıyoruz mu ya?
Bende 31.000 oldu.
Sıcı.
Bunlar kalsın bence şimdi.
Bunlar kalsın şimdilik. Bence biz gidelim abi şehre. Ama araba 2 kişilik. Biri burada kalacak o zaman. Ya da bilmiyorum artık ki. Onunla mı geleceksin? Dede.
İndim.
Hani çıkarsa neden olmasın?
Aha.
Aman o.
Emektar traktör.
Ne yapıyorsun?
Niye içeri sokuyor?
Şunu bir şöyle bir şey yapalım.
Dede o 20 yıldır çalışmıyordu. Tamam, kapıları da kapat. Oğlum arabanın içi doluyor. Kalkıyor araba arkaya doğru, öne doğru.
Kalkıyor.
Allah. Oğlum emniyet kemerini bağlamadık diye çarpınca şey oldum ya.
Dın, dırın, dırın. Nasıl şey oldu?
Nasıl bağlıyoruz bilmiyorum ki.
Nasıl bağlanıyor lan bu?
Nasıl bağlanıyor? Oğlum kör oldum. Heh. Nasıl bağlanıyor?
Neyle bağladın?
Shift. Shift.
Ha, bağlıymış bende.
Ha.
Ya hadi be arkadaş ya.
Ya Emirhan abi hadi.
Ya tır çeviriyoruz, dur.
Ben de traktör sürüyorum.
Tırma bana. Dede senden hızlı amına.
Oy, Rolls Royce var bak.
Ben şu Rolls Royce şey.
Evet işte.
Dede hırsızlık yapma dede. Alerko.com.
Oğlum kokonat gibi ağaçta asılı kaldım biraz önce, gördün mü?
Hmm.
Şimdi büyük şehre gidiyoruz. Doğru mu gidiyorum Kıraç?
Hmm.
Ha.
Ah.
Evet.
Bu adam ne lan?
Bu ne?
Alır mı acaba? Çiftliğe giriyor bak.
Bakalım çiftlik, çiftçi mi bu, ne bu? Allah, arabayı burada bırakacağım abi ya.
Dur.
Araba çok şey.
Dur dur dur.
Gidilmiyor.
Ben kovalıyorum.
Kovala kovala. Dur ben silahımı da çekeyim.
Abim, abi. Abi.
He, selamun aleyküm.
Abi taşağını yiyeyim abi. Abi. Alır mısın abi?
Ha, pastaneymiş, alır bence.
Siz çiftçi misiniz? Şu konuştuğumuz.
Evet abi alır. Mal alır mısın abi mal?
Tamam.
Mal satıyoruz.
Almaya geldim zaten. İşte sipariş vermeye geldim.
Pudra
Abin biz
Şey
şekeri falan da.
oğlum ne biçim köylüsün ya? Abin biz şimdi 200 dönüm araziden 350 dönüm buğday ekiverin de onu şimdi size satıverin.
Koylu.
Ne kadar alın?
Şey bizim yani biz bütün mallarınızı almayı düşünüyoruz. Biz Doğan Pastane olarak
Ağam, ağam. Vallahi hepsini ne bileyim abi.
şey biz ben bir malları görebilir miyim acaba?
Tabii ki, gel bakalım.
Emin olmak için.
Gel gel ağam gel.
Dur ben arabamı alayım.
Oo, güzel marka.
1903 senesinden beri amına AMK çiftliği olarak devam ediyoruz.
Millet onu kufur sanıyor da bizim ismimizin kısaltması o.
Ben
Benim ismim Ahmet, bu Mehmet, o da Kıraç.
biraz şey oldu. Bu yaşlandı ya, bu kafayı yedi.
Belli belli. Neyse.
Abin şimdi burada lettuceler var.
Oo,
Biz bunları tükürükle büyütüverin. Bunlara su koymayık. Su çok pahalı. Biz tükürüyoruz işte.
Ben arada işeyip sıçıyorum.
ben de deneyebilir miyim?
Yok.
Ağam sizinki yaramaz. Sizinki yaramaz bunlara.
Dur. Evet evet.
Kardeşim tükürdün şimdi sen onu. Bunu satın alman
Anladım.
Ha bak bakayım buraya.
lazım ama.
Sen buranın hepsine tükürdün ha. Almıyorsan şimdi. Seninle buzuşu veririm ha.
Alacağım, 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 alacağım.
Kardeşim hepimiz başka yöreden konuşuyoruz.
Gökberk'e şimdi 25 kuruş verip peçetesini alasım geldi. Romanlar gibi konuşuyor adam.
Harbiden kültür karmaşası yaşadım.
Şey,
Evet abicim, anlaşmaya varacaksak şöyle masaya alayım sizi, buyurun. Parasal mevzularda köylüler.
Bu adama çok güvenme bak.
Parasal <laughs> mevzularda köylüler.
Bu adamın eskiden şivesi yok.
<laughs>
Şey
Dırırın.
Evet beyefendi,
şimdi elinizde
Buyurun şöyle saksıya oturun.
çiftliğimize hoş geldiniz. Şimdi elimizde 6 çeşit satılacak ürün var.
tabii tabii.
Biz şimdi 100 tanesine 10K şeklinde size satabiliriz. Yani örneğin domatesden 100 tane 10K, işte salatalıktan 100 tane 10K şeklinde satış yapabiliriz.
Şey
Hepsini alıyor musunuz?
efendim? Anlayamadım pardon.
Hepsini alıyor musun?
Evet, hepsini alacağız biz. Doğan Pasta, evet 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 biz
Alıyorsunuz değil mi? Alıyorsunuz.
Tam bir hesaplayayım.
Doğan Pastane olarak
1, 2, 3, 4.
şöyle yapalım aslında, hepsinden almayalım. Hepsinden 100 tane alalım.
Sözleşmeyi kabul ettiniz ama.
Tamam, hepsinden 100 tane çıkacak şekilde var abi zaten bizde.
Yok şey.
Çok çok yok o kadar.
Tamam o zaman hepsi o zaman tamam.
Abi şimdi 5 çeşit var bizde.
O zaman hepsi.
Bir bundan var. Bir bundan var. Bir bu. Bir de bu. Bir de arabanın arkasında buğday var abi. Ekmek buğdayı var.
Hı hı. Biz hepsini istiyoruz.
Tamam.
Hepsinden bize getirebilirsiniz.
Tamam şimdi abi sizin borç 55.000 TL yapıyor. 5000 TL'de aktarım ücreti alıyorum senden.
Tabii. Ben
Akaryakıt. Ödemeyi nerede yapacaksın?
ödemeyi aslında Doğan Pastane'de, yani orada yapsak daha iyi
<laughs> Siville ödüyor.
Tamam abi, gidelim oraya o zaman.
olur.
Biz hem buğdayları boşaltmış oluruz. Bizim arabada o kadar yer yok da.
Tamam.
Arabayı boşaltalım, bunları tane tane taşıyacağız çünkü.
Tamam.
Bunları üzerimize alalım. Dur şunlardan toplayalım.
Aslında aynen mantıklı.
Götürmüş olalım.
Gel Gökberk.
Ben gideyim mi yoksa
Bunları ben alıyorum. Siz diğerlerini alın.
Abi siz arabanıza geçin, geliyoruz biz.
yardım edeyim mi size?
Arabanıza geçin.
Tamam.
Bunları ben alıyorum, diğerlerini.
Tamam. Ben aracı buraya getireyim.
Tamam, bunu da ben alıyorum. Kireç şey Gökberk topluyor mu? Sen de git başka bir tane topla.
Ha, tamam.
Bir kere dönüş yaparız.
Ben sana bir hikaye anlatayım mı?
Ne hikayesi?
En son Kireç diyen bir tane adam varmış.
Ne?
Köyde. Bu köyde.
Tamam.
Sikmişler ölmüş. Bu kadar.
Benden güzel kireç diyemediği için ben sikmiştim onu.
Ne diyorsun lan?
Haydi. Şimdi yorumlarda olacak.
Vallahi burayı yakarım ha.
Çiftçi beyefendi mi?
Ulan bunlar yok oluyor lan.
Ulan ben çiftçi değilim kardeşim, köylüyüm ben.
Evet.
Tamam, topladıysanız gidelim beyler.
Nereye gele yok?
İzmir'e doğru ilerleyeceğiz. İsterseniz siz beni takip edin.
Tamam ben.
Tamam abi.
Lan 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 lan.
Oğlum Kıraç sen gel, navigasyon olacağım bana Kıraç.
Ya kıraç.
Bre. Dede amına koyayım bir tane Rolls Royce çaldı bir de üzerine sahipleniyor.
Yalnız yavaş yavaş.
Benim arabam. Ama Teddy'yle çaldım.
Kıraç İzmir bu tarafta mı?
Galiba.
E bak oğlum haritada. Bu tarafta mı?
Neredeyiz? Bakıyorum şimdi.
Lirayla. Gelmedik mi hala şu İzmir'e ya?
Sola döneceğim buradan. Geldik.
Burası mı? Geldik mi? Oo, bu arabaymış. Oğlum araba çok iyi lan. Siktir.
Merhaba beyefendi, bu arabanın sahibi kim?
İçeride oturuyor. İçeride oturuyor
Beyefendi arabanızı çalıp şey güzelmiş, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Getirdiniz mi arkadaşlar malları?
Abi biz malları getirdik.
Teşekkür ediyorum. Bir onları biz içeriye alalım. Tırda mı?
Tırda tırda.
Evet.
Bu arabanın sahibi kim?
Benim.
3.74 kardeşim.
Rolls Royce takas kabul ediyor mu?
Olur olur.
Abi nereye?
Yani, parasını
Nereye atalım? Nereye atalım?
Şey dükkanın içine koyabilirsiniz ya. Ben açayım.
Dükkanın içine.
Tamam gelin dükkanın içine bir spermleyin bakayım.
Ben depoyu açayım size.
Gel.
Şu locker'ları şey yapabilirsek eğer.
Hayırlı olsun hacı.
Evet.
Eyvallah.
Tamam.
Dükkanın içine boşalın bakayım oyunu.
Ben bir boşalıyorum buraya. İzni.
Abi bak bozuk bozuk çıkarsa gelirim bak ha, hiç üşenmem.
Evet.
Tamam gel abi gel.
Adam sen gelirsin.
Al bol, bak sana özel bol kurtlu domates atıyorum buraya. Bol kurtlu vitamin.
Teşekkür ediyorum. Ver bakayım ben onu.
Tamam adamları çağırın, dışarıdaki buğdayları da toplasınlar.
Teşekkür ediyorum.
Dışarıda da buğdaylar var, söyleyin.
Üf.
Oh yarasın.
Abi dışarıda buğdaylar var, onları da toplayın abi.
Abi. Abi sevdiğimiz mallardan
Dışarıda dışarıda.
Tamam abi alayım onları da.
bunlara
Bak
Gel gel gel.
bahşiş bunlar.
çok güzelmiş vallahi.
Siz boşaltın oraya, biz onları alacağız.
Abi ben şimdi 55 bin lirayı kimden alıyorum?
Kimseden.
Gel ben vereyim.
Çırak ödeyecekmiş.
Çırak mı ödüyor?
Çırağa bak ama milletin çırağı 55 bin lira ödüyor.
Köylü bey, köylü bey. Size üzerimde para bulundurmadığım için IBAN'ınızı söylerseniz IBAN'dan yollayacağım.
Efendim. Ya, İban. İban ne oluyordu? İsim mi oluyordu?
Lan bırak.
AMC4K benim IBAN'ım.
İyi bana benziyor Allah.
Yolladım.
Evet geldi para beyler.
Geldi mi?
Geldi geldi. Teşekkür ederiz.
Para geldi.
5K'da benzin parası.
Tamamdır, sağ olun. Biz gidiyoruz. Yerimizi biliyorsunuz.
Lan burada biri topluyor.
Kendinize iyi bakın.
Evet, size kolay gelsin.
Kireç yürü.
İyi günler, iyi
Burada biri topluyor he.
Görüşürüz. İyi günler.
Toplansın güzel. Gün.
Vermedik hepsini ama.
Biz malları içeriye alalım. Siz gelin.
Bu arada emniyet kemersiz bir yere çarparsanız bilinciniz kayboluyor.
Aracımın kim bana ya?
Evet.
Bir fark ettim.
Kıraç ben yol yorgunuyum, al sen kullan ya.
Bin yeğenim.
Bin sür yeğenim.
Zaten yolları da bilmiyorum.
Oha bu nasıl silah lan? Şu arabayı bir sarsana, bir tur atayım ya.
Ne?
Şu arabayı bir tur atayım ya. Bir tur bir tur.
Gel. Gel kardeş.
Lan ne satayım oğlum. Lan patlatma arabayı.
Makine makine. Lan patlıyor.
Araba sıkıştı. Araba sıkıştı.
Araba sıkıştı. Lan patlatma.
Lan kral.
Lan.
Oo.